Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Asphalt 9 Legends'a devam ediyoruz. Artık Asphalt 9 Legends'ta yeni bir bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Birinci bölümü biliyorsunuz bitirmiştik. İkinci bölümü de ben kendim oynayacağımı söylemiştim ama ikinci bölümde şöyle sıkıntılar var. Mesela Full Throttle sezonu var. Burada biliyorsunuz ki bizim şu Venger Sarte denen arabamız olmadığı için burada ilerleyemiyorduk. O olsa bile mesela şöyle söyleyeyim. BMW i8'imiz tek yıldızdı. 2206 kademe istiyor. Bunun da herhalde bir 2-3 yıldız olması gerekiyor. O da kartları kısıtlı olduğu için BMW i8 olmadığı için bu sezonu maalesef bitiremiyoruz. Çünkü yani şöyle düşünüyorum. Muhtemelen oyunu oynayanların %90'ı belki 95'i bu Full Throttle sezonunu bitiremiyor gibi geliyor bana. Öyle düşünüyorum. Bura kaldı. Onun dışında Stars and Stripes denen bir sezon vardı. Bunu ben bitirdim. Son yarışa geldim ama son yarıştan önceki yarışı oynamak için bile bu arabaya ihtiyacımız var. Neymiş? VLF Force One V10 diye bir araç. Bunun da maalesef hiç kartını bizde yok arkadaşlar. Toplayamamışız. O yüzden burayı da oynayamıyoruz. Yeni bir sezon açılacaktı aslında. Yani şu Heatwave diyor ya alt taraftaki. Bakın bu. Bu sezonda açamadığımız için alttakini onu bitiremediğimiz için burada açılmadı. Yani burası biraz eksik oldu ama bu bizim için engel değil. 3. bölüm başlıyor tabii ki. 3. bölümde performans yarışa hükmet diyor arkadaşlar. Güzel bir sezon olacağını, bölüm olacağını düşünüyorum. Çok güzel yarışlar olacak. Daha sonra 4. bölüm hırs beklentileri aş diyor. İyice yarışlar zorlaşıyor. 3. bölüm hayırlı olsun arkadaşlar. Bugün 3. bölümden başlıyoruz. Kariyerin %20'sini bitirmişiz bu arada. Hemen Eastern Gateway diye bir sezondayız. Doğu'nun Paris'i diyor ilk bölüm. Hemen yarışa başlayacağız. Oynayabildiğimiz kadar oynayacağız. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Beraber göreceğiz. İlk olarak Mercedes-Benz AMG GTS ile oynayacağız. Güzel yarışlar olacağını düşünüyorum 3. bölümde arkadaşlar. Artık yarışlar dediğim gibi zorlaşıyor. Eskisi gibi kolay yarışlar artık olacağını sanmıyorum. Yani en azından ikinci bölüme göre daha da zor yarışlar var. Güzel olacak. Niye burada böyle kaldı? Senkronize oluyormuş. Heh, oldu bile. 30 saniyelik çok kısa bir yarış olacak arkadaşlar. Doğu'nun Paris'indeyiz. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Kimlerle yarışacağız? Bakalım. Abi. Kulaklığımız açık değil mi? Neyse yarışayım ben bu arada.
Abi biz bunları her halükarda geçeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani tek elle de oynar gene geçerim. Hiç sıkıntı değil. Abi o polisler de var işin içinde. Bu biraz işleri kızıştırır. Abi sakin. Hop. Abi bu işler bizden sorulur arkadaşlar. Oo, fena dönüş. Fena dönüş. Ama yarış neredeyse bitti. İlk yarıştan galibiyet geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir yarış oldu. Rahat bir yarış oldu. 36 saniyelik bir yarış kazandık arkadaşlar. Hemen bunu geçiyorum. Şimdi bu tamamdır. İkinci yarışa artık şu paramızı aldıktan sonra alamıyor muyuz? Aldık. İkinci yarışa geçelim bakalım. Geleceğe giden yol diyor. Şangay'da yarışacağız. Hep 4 arabayla yarıştırıyor arkadaşlar. Başka arabaları kullandırtmıyor. Şu birkaç yükseltme var, onları yapayım. Birkaç derken bayağı bir varmış. Paralar yetmeyecek. Buradakilere 10.000 10.000 iki tane yapayım abi. Burayı maxlayalım. Araba da iyice bir fulleniyor arkadaşlar. Mercedes'imiz de bayağı iyi bir hale geliyor. Artık paramız yetmiyor. <laughs> Yeter. 1935 kademesi var Mercedes AMG GTS'in. Oynayacağız. Kazanacağız arkadaşlar. Başka yol yok. Kazanacağız. Merak etmeyin. Güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. Asphalt 9 Legends tüm heyecanıyla, hızıyla devam ediyor. Bırakmayacağız. Oynayacağız arkadaşlar. 3. bölümü de umarım güzel bir şekilde bitiririz. Yeni yeni arabalar alırız. S sınıfından henüz hiç arabamız yok arkadaşlar, biliyorsunuz. S sınıfından bir araba açarsak var ya çok güzel olacak ama iyi bir arabaya da ihtiyacımız var. İyi bir arabaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şu an için devam ediyoruz. %30'u yarışın bitti. Bu iş bizden sorulur abi. Polisin tam üstüne mi denk getiremedim? Ah ah, yavaş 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 yavaş. Abi bu yarışlarda da sezonda da full şey var ha, polis var. Aman abi önümü kesme ya. Abi şuradan uçacaktım ben ya. Benim niye önümü kapatıyorsun? Abi çok fena. Vallahi çok fena. Soldan soldan, sağdan <laughs> soldan, her taraftan yarışıyoruz. Bizi sıkıştırmaya çalışıyorlar. Patlatacağım o olacak ya. Bir bırak gözünü seveyim. Patlayacaksın, hala zorluyor arkadaşlar. Ama yine de birinci olmamızı engelleyemezler. Yine birincilik geldi. Yine birincilik geldi. Bir kart paketimiz var. Açalım. İçinden çıkanlara bir bakalım. Exotic Rides V70'i bir çizim kartı geldi. Devam abi. Devam, devam, devam. Tam gaz devam. Yine bir kovalamaca bizlerle arkadaşlar. 1935 kademelik bu güzel AMG ile gideceğiz ama önce bir yükseltme yapayım. Bir geri geleyim ve oyuna bakalım.
Bakalım göreceğiz. Güzel yarış. Peoples okuyamadım ya orayı. İnsanlar bilmem bir şey diyordu ama ne olduğunu okuyamadım. Bir dakikalık bir kaçış olacak. Yani havada karada kaçarız. Rahat olun. Bizi kimse yakalayamaz arkadaşlar. Ben bir saçmalık yapmadığım sürece. Vallahi drift yapa yapa. Yakında yeni challenge'lar yapacağız Asphalt 9'da arkadaşlar. Mesela ne diyeceksiniz? İşte tek gözüm kapalı şekilde yarışlar yapacağım. İki gözüm kapalı şekilde yarışlar yapacağım. Veya da sizin böyle varsa değişik fikirlerinizi yazın. Böyle Asphalt 9'da ya da diğer oyunlarda bu tarz challenge'lar yapacağız. Aman abi, aman abi bir git ya. Abi bir git, gözünü seveyim. Böyle farklı varsa fikirleriniz yazın. Onları da değerlendiririm. Yapmaya çalışırız. Güzel olur yani, iki gözüm kapalı bilmiyorum nasıl oynayacağım. Ya çok zor. Genelde kazanamayız. Muhtemelen neler olur bilmiyorum o süreçte. Deneriz. Böyle tek göz, iki göz ya da başka türlü şeyler yaparak. Ama tabii istekleriniz, fikirleriniz önemli. Yazın, ben de bir aydınlanayım değil mi? Abi bunlar bizi yakalasın var ya, ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben bu oyunu silerim. Bak silerim. Derken yakalanıyormuşuz. Abi şu durdurmayı hiç sevmiyorum mesela, biliyorsunuz. Onun yüzünden kaç kez yakalandık o saçma sapan rampadan atlayamayıp. Onu kapatamıyorsunuz ama. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. 3. bölüm güzel bir şekilde başladı. Seri galibiyetlerle gidiyoruz. Hemen şunu alayım. Abi bura full kovalamaca çıktı resmen ya. Yine kovalamaca çıktı. Yalnız bunun şeyi bitince ne yapacağız onu bilmiyorum. Ve artık burayı da maxladık abi. Araba iyice full'e yakın gidiyor artık. 1949 kademe oldu. Bir kovalamaca daha bizlerle. Karlar ülkesi diyor. Bakalım nasıl bir kaçış olacak. Kaç dakikalık kaçış? 1 dakika 49 saniyelik biraz daha uzun bir kaçış olacak. Biz olabildiğince hızlı gidelim. Yakalanmadan gidelim. Risk atmadan abi. Dönemiyorum birazcık tabii. Dönüş o kadar iyi değil. Her ne kadar arabamız iyi olsa da daha iyi arabalara alıştığımız için bunun biraz dönüşleri onlardan iyi değil arkadaşlar. Hemen soldan abi, çok uçmadan minik bir uçuş. Çünkü buradan uçamıyorsunuz eğer oradan full uçarsanız. Buraya yetişmiyor, az kalsın yakalanacaktık bu arada. Şeyin üstüne, taşların üstüne düştüm. Hemen enkaz diyecekti ve yakalanacaktık otomatik. Ama Allah'tan şanslıyız. Abi şu uçuşlar nedir ya? Var mı böyle bir uçuş? Mükemmel gidiyoruz şu an için. Hadi güle güle sana. Sen çok kaşındın. Bir de geliyor benim önümü kesmeye çalışıyor. Bak abi arkadan hareketler yapmayın. Yapmayın hareketler. Yapmayın hareketler abi. Kaçarız biz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kaçış devam ediyor. Gelin abi. Gelin. Gelin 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 gelin. Hepiniz gelin. Tek tek gelin. Çift çift gelin, gene kaçarız. Hiç problem değil abi. Hiç problem değil.
Artık böyle şu güzel arabalara falan bir sahip olalım var ya. Oo, neler olacak neler. Şu an arabalarımız yani o kadar da mükemmel değil. Hani işimizi görüyor. Her halükarda iş yapıyoruz. Ama daha güçlü arabalara tabii ki ihtiyacımız var arkadaşlar. Daha güçlülerine. Yani bir Lambo, Ferrari, artık o tarz arabalar lazım bize. Ama gelecek. Hepsi gelecek. Rahat olun siz. Bugün bir paket açabiliriz aslında. Onlu bir paket. Yani öyle bir şey yapabiliriz. 3. bölümün şerefine bir onlu paket açalım hatta, durun. Biraz bakayım daha yarış var mı? Hadi burayı bitirelim. Daha sonra bir paket açalım. Şöyle onlu paketlerden. Hemen gene Mercedes'e devam ediyorum. Abi 8 benzinliymiş zaten. Bunu biz kullanırız. Kısa bir yarış. Welcome to Paradise. Paradise. Evet, Paradise diye okunuyor. Bir yeni sezon açıyoruz bu yarıştan sonra. Nasıl bir yer açılacak bilmiyorum ama bakacağız. Ne kartlar verecek, neler yapacağız, ne kazanacağız sezonda. Bakacağız abi. Bu bitsin. Yeni sezon açılacak. Onlara da oynarız. Ama önce bu sezonu bitirmemiz lazım. Allah Allah. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Aha, adam nasıl vurdu? Yine polis var. Abi zaten bu polisler bitmiyor ki. Lan ne oluyor? <laughs> Gördünüz mü? Abi o neydi öyle? Yarışı kaybettik yalnız biz. Yarışı kaybettik abi. Adam bastı gitti öndeki. Yarışı kaybettik biz. Yarışı kaybettik biz. Abi yarışı kaybettik ya. Oho, biz ne biçim bir takla oldu abi orada, öyle saçma sapan bir şey oldu. Durduk yere yarışı kaybettik. Ha, yeniden oynayacağız. O ne abidik gubidik bir şeydi öyle. Bir takla attık, ne olduğunu anlamadım ben. Bu şeye bakacağım ya. Bu ne varmış burada bizim? Gövde parçası açılmış herhalde. Arka diyor. Bir bakayım. Oo, iyi oldu ha. Güzel olmadı mı? Bak orijinali böyleymiş. Buraya fiber kaplama falan geliyor. Bu kalsın. Diğerlerinde bir şey var mı abi bizim? Bunlar hep kapalı. Of. Güzel şeyler oluyor aslında. Açılsa güzel olacak. Kaputumuz var mı? Sadece karbon yapabiliyorsunuz. Gerek yok abi. Lastik falan bir şeyler var. Bunlar da şimdi uğraşmak istemiyorum. Hemen yarışlara devam ediyoruz da abi. Niye böyle bir saçmalık oldu? Orada nasıl uçtuk biz öyle ya? Bir tuhaf bir şeyler oldu. Döndü möndü bilmem bir şeyler oldu. Ve tabii ki baştan attı oyun bizi. O arada adamlar bastı gitti. 30 saniyelik yarış olduğu için bitirdiler. 60 olsaydı her halükarda geçerdim onları ama o yüzden bir kayıp oldu. Abi şu polisler bir peşimizi bıraksa var ya o kadar güzel. Ya bak bir ne yapıyorsun Lambo? Bugatti misin? Bugatti EB110 herhalde o. Aynen şu sarı olan. Oho, üstümüzden atladı. Abi bırakın bir uçayım. Hele şükür. Üf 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 ne uçtum be. Ah ah abi yavaş yavaş yavaş. Yalnız yarış aşırı zorlu değil mi arkadaşlar?
Bayağı bir zorlu ama zor bizim işimiz arkadaşlar. Galibiyet geldi. İkinci denemede de olsa Welcome to Paradise diyoruz. Yeni bir sezon açıldı arkadaşlar. Hemen bakacağız sezonumuza. Gördüğünüz gibi hemen bir kontrollerimizi yapalım. Nasıl bir sezonmuş. Daha sonra burayı bitirip yine oraya geçeriz. Bak bir tane daha var. Euro Tracks diye bir daha sezon açılacak. Ama önce şu Welcome to Paradise'e bir bakalım. Ne var mesela burada? Karayipler'de oynuyorsunuz. Aa, 6 yarışlık. Daha sonra Free Lighting diye, Fire Lighting diye yangın ve şimşekler mi öyle bir şey mi diyor? Lighting, elektrik mi diyor? Herhalde elektrikli araba falan sezonu mu ne açılacak bilmiyorum, tam anlamadım. Biz o zaman şurayı hemen bir bitirelim abi. Hemen bitirelim, şu iki yarışı yapalım. Ondan sonra diğer sezona zaten geçeriz. Orayı da bir kontrol ederiz. Yalnız son benzinimizi kullandık. Gerçi efsane paketimiz var. Ücretsiz dolum yapabiliyoruz herhalde benzinde. Yok. Benzinde miydi? Biletlerden bir şey de ücretsiz yapıyoruz da neyse bakarız. Ne oldu? Bir sinematik girdi ama 2 dakikadan fazla bir kaçış olacak. Uzun bir kaçış olacak arkadaşlar. Bunlar bizi zorluyor yalnız. Söyleyeyim. Biraz zorluyorlar. Bayağı bir polis var. Hiç bu kadar çok görmemiştim. Yani bu ne abi bu kadar böyle? Bir tane arabaya 10 tane polis mi gelir? Bu ne kadar bir kalabalık. Şuna bak bak bak. 5 tane polis arabası ama yine de bizi yakalayamazsınız. İşte kaçış budur. Devam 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 devam. Abi havada enkaz yapıyorum. Saf dışı yapıyorum artık. Düşünün. Üstüme düştü. Normalde onun saf dışı olması lazımdı aslında üstüme düşünce ama olmadı. O da garip. Biz çarpsak tabii ki saf dışı yaparız. Abi bunlar bizi geçemez. Evet, 4 polis daha katılıyor. Geçmiş olsun. Abi bu ne kadar polis böyle ya. Hiç böyle görmemiştim ha bugüne kadar. Aşırı bir polis var. İnanılmaz bir polis kovalamacası var şu an. Kaç polis var peşimizde bilmiyorum inanın. Ama bayağı fazla olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Uçamadım bile rampadan, düşünün. O kadar kontrolümü bozdular ki rampadan dahi uçamadım. Ama bu ne demektir? Bizim yine kaçacağımız demektir. Bizi yakalayamazlar arkadaşlar. Ben bir saçmalık yapmazsam gene. Biliyorsunuz yaparsam her türlü yakalarlar ama saçmalık yapmadığım sürece bizi yakalayamazlar. Bak şimdi hata yaptım. Uf, iyi kaçtım ama yeminle iyi kaçtım. Yeminle iyi kaçtım. Onlar uçabildi mi acaba benim uçabildiğim gibi, sanmıyorum. Abi bırak uçayım. Gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. Zor oluyor ya. Abi vallahi zor oluyor. Kolay molay değil söyleyeyim size. Cidden zor bir kaçış var şu an. Belki dışarıdan basit gibi durabilir. Ama gerçekten zorlanıyorum ufak ufak.
Yine artık son uçuşa geldik. Şöyle ayarlayayım kendimi. Tam soldaki rampadan uçacak şekilde ve kaçış tamamlandı. Bir kaçış daha geldi. Güzel bir kaçış oldu. Bir kart paketi kazandık arkadaşlar. Hemen açalım abi. Mercedes AMG'nin bir kart çizimi geldi. Son yarış. Artık yeni bir sezon daha açıyoruz. People Square Square Square. Okudum, boş verin. Hadi açalım, şey yapalım. Oynayalım yarışı. Aha, bu sefer Ford GT geldi. Arabalar değişti, gördünüz mü? Normalde burada biz son benzinli kullanmıştık AMG'nin ama oraya Ford GT geldi. Ford GT ile oynayacağız. Hatta bakın yükseltmelerini bile eksik yapmışız. Ya bu araba 2200'e kadar gidiyor aslında ama bizim kadememiz zaten yetiyor. Gerek yok. Para harcamayalım. Eurotrax diye bir bölüm, pardon sezon, bir alışamadım. Bir alışamadım şu bölümle sezonun farkına bu oyunda. Her yerde farklıdır. Sezon yeni bir yere geçmek demektir. Burada onun ismi bölüm olmuş. Her bir yarışa da sezon deniyor falan. Alışık olduğumuzun tersi. O yüzden sürekli hep sezona bölüm, bölüme sezon diyorum Asphalt 9'da. Ama alışacağız. Ve şu an iyi bir kaçış olacak. Yaklaşık 3 dakikalık uzun bir kaçış bizleri bekliyor. Uf, dönemiyorsun ki abi. Zor dönüyor araç. Ama biz kaçarız ya herhalde. Abi önümü kesme ya. Önümü kesme memur bey. Ne memuru bey? Ne memur kaçması? Memur bey neydi, öyle bir şey var ya. Ne memuru kaçması? Polis bey mi? Öyle bir espri bir şey vardı ya. Ne alkolü memur bey miydi? Ne memuru alkol bey miydi? Öyle bir garip bir <laughs> şey vardı. Bir komik bir röportaj mı bir şey vardı. Abi bir sıkıştırma, bir git. Allah'ım oğlum yukarıdan ne oluyor? Savaş alanı ne yaptık abi? Suçumuz ne ya? Terörist miyiz biz? <laughs> Bu kadar kovalıyorsunuz. Alt üstü yarış yapıyorduk ya. Abi bu kadar sıkıştırılmaz ki bir insan. Kendinize zarar veriyorsunuz yani. Yarış yaptık diye bu kadar terörist muamelesi görüyoruz. Şunlara bak abi, delirmişler. Vallahi delirmiş gibi. Yakalanacağız ya. Yemin ederim yakalanacağız. Aşırı hız kesiyorlar arkadaşlar. Şu büyükler var ya. Jipler inanılmaz derecede zorluyor insanı. Size bir 360'la bak 360 bile yapamadım ha. Bak 360 bile yapamıyorsunuz çünkü çok güçlüler arkadaşlar şu polisler. Özellikle şu var ya, şu. Abi bu çok güçlü ya. Adam önümüze durunca bizim hızımızı direkt kesiyor ve direkt yakalanıyorsunuz zaten. Çok tehlikeli. Bak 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 bak. Abi bir git, gözünü seveyim git. Vallahi saf dışı bırakmak istemiyorum ama zorluyorsunuz ya. Bak bak gene kesecek önümü ama hadi güle güle sana. Sen kaşındın. Kaşındı. Kaşındı abi. Bu kadar geldik, umarım bu saatten sonra yakalanmayız. Çünkü neredeyse kaçış bitmek üzere arkadaşlar. Keşke şey de olsa ya, mesela solda falan bir yerde, sağda peşimizde kaç polis olduğunu aktif olarak gösterse fena olmaz. Bence eğlenceli olur. Gaza getirir. Neyse, Gameloft. Duy bizi Asphalt 9.
Yakalanacağız yemin ederim. Öyle bir küçük bir özellik güzel olur bence. Kötü olmaz. Ne dersiniz? Solda sağda bir yerde yazsa peşindeki aktif polis arabası sayısı falan gibi bir şeyler. Bence çok hoş bir minik bir güncelleme iyi olur. Evet. Kaçarız dedik arkadaşlar. Kaçarız dediyse kaçarız. Ve yine bir kaçış. Ve yeni bir sezon bitti. Yeni bir sezon açtık arkadaşlar. Euro Tracks. Dünya pistleri gibi bir şey diyor herhalde. Bakalım Avrupa pistleri, dünya Avrupa pistleri gibi bir şey demek istiyor herhalde. Neyse, yeni bir sezonun kilidini de açmış bulunuyoruz. Hemen abi. Tamam, bunu gösterdin, tamamladık. Tebrikler dedi. Teşekkür ederiz. Şunun ben bir şeylerini alayım abi. Başka var mı? İki tane daha var. Bunları da aldım. Şimdi bakın. Al diyor. Ne al ya? Ha, parayı almayı unutmuşuz. Uyarması çok güzel. Şimdi bakın. Bir Welcome to Paradise, bir de Euro Tracks var arkadaşlar. Euro Tracks'i merak ettim. Bir bakalım. 3 Volkswagen Concept, Aston Martin, Camaro, Volkswagen, Aston Martin. Full Aston Martin veriyor neredeyse. Oo, Lotus Evora'nın 10 çizimi mi? Yok artık. Bir LaFerrari veriyor. Ama burayı yaparsak çok sezon açıyoruz. Mesela British sezon diyor. İngiliz sezonunu açıyoruz mesela. Daha sonra bir tane daha vardı. German Wheels diyor. Alman tekerlekleri, Alman lastikleri, ne derseniz burayı açıyorsunuz. İki tane sezon açılıyor arkadaşlar. Sırf burayı bitirirseniz. Bu güzel. Bir de Welcome to Paradise'a bakalım. Buraya bakmıştık gerçi. Altılı. İşte şurada yangın ve elektrik mi? Şimşek mi? Öyle bir şey. Evet. İki yeni sezon açtık. Üçüncü bölüme başladık. Artık ortalık kızışmaya başlıyor arkadaşlar. Bayağı bir kızışmaya başlıyor. Zorlu yarışlar başlıyor. Güzel arabalar gelecek ama hemen dükkana girip onlu bir paket açalım istiyorum. Ne açabiliriz? Mesela dünya turu var. 10 tane alırsak 750 jeton vereceğiz. İçinde mesela B sınıfından Nissan GT-R'ın çizimlerini verebiliyor öne çıkan. Razer Tycoon Speed diye bir şey var. Senna var. Jaguar var. Bize gelir şey gelir. Ne gelir abi? Sallayamadım bir türlü. Bize gelir Lotus gelir. <laughs> Yani Porsche çıkar. Neyse. Şimdi biz ne açsak abi? Starway paketi var mesela. 600 bu da. Aslında Lamborghini falan var. Çok güzel olur. Lykan var. Abi çok güzel arabalar varmış. Bu Starway aklımızda kalsın. Bunları istemiyorum abi ya. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Şu Peugeot'muş. i8 falan da artık yeter artık. Bir de ne? Diwali mi? Bu neymiş abi?
Diwali. Bir de böyle bir şey var. Yine Lycan falan var ama bu iyi değil abi. Biz gelin şöyle bir şey yapalım. Starway mi yoksa dünya turu mu? Abi dünya turundaki arabalar kısıtlı ya. Hep şunlardan veriyor. Gerek yok. Biz Starway paketinden 10'lu açalım arkadaşlar. Düşme oranları neymiş? Destansı %10 düşüyormuş. Nadir %40, sıra dışı. Öne çıkanlardan da %20 ihtimal var. Yani şu öne çıkan yazanlar %20 ihtimalle düşüyor. Abi bir 15'li düşse var ya bayram ederiz. Aç abi. Aç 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 gelsin. Gönder gelsin Lamboları, Ferrari'leri. Abi ne BMW'si ya. Bir tane geldi. Ginetta geldi. Kötü gidiyoruz. İyi, 4 tane iyi geldi. Kötü gidiyoruz abi. Bunlar yetmez. Yapıştır abi Ferrari, Lamborghini. 4 tane Peugeot X iyi oldu aslında. Ama yani bakıyorum. BMW çöp. Ferrari güzel. Ginetta çöp. Çöp çöp. Apollo iyi diyebiliriz. Ve Peugeot X iyi. Bence kötü oldu. <laughs> Bence kötü kötü oldu. Hadi bir tane de, iki tane dünya turundan açalım. Bir açayım önce bir. Gelsin abi. 4 tane Nissan GT-R geldi. Güzel. Bir pakette alırsam bir de ekstra diyor. Zaten alacaktım. İyi oldu. Bir tane fazladan kazandık arkadaşlar. Hadi bakalım. Vulkan geldi. Oo, 4 tane Taken diye okuyorum. Speed diye bir araba S sınıfından. Bu neymiş abi böyle? Efsane bir araba gözüküyor ha. Bayağı bir değişik bir şeye benziyor. Bir bakalım S sınıfından bu araba neymiş? Taken Speed diye bir araba. Aa, yok bu değil. Abi bu araba yeni geldi herhalde ya. Ben mi göremiyorum şu an? Abi şu an. Aha buymuş. Ha, anahtara ihtiyacım var diyor. Bak bu araba Proteo'larda ne var? Çok oyunculu serisi ödüllerinde varmış. Sık sık dükkandaki kart paketlerinde bulunabilirmiş. Allah Allah, yeni araba bir de. Kademesi de kademe diyorum. Aynen 3035 kademe. Yani çok da mükemmel değilmiş. Sonuçta bizim bak burada Koenigsegg falan 3700 ile başlıyor. Neyse bugün iyi bir sezon, iyi pardon <laughs> yine sezon dedim. İyi bir bölüme başladık. 3. bölüme giriş yaptık artık. Oyunda ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Welcome to Paradise'da Euro Trucks bölümlerini oynayacağız. Ben yine ara ara ilerleme yaparım. Ara ara yine şey yapacağız. Yakın zamanda birkaç güne şey yaparız bir. Canlı yayın yaparız. Canlı yayında oynarız. Canlı yayınların tekrarı da olmayacak. Bak gene söylüyorum. Daha sonra izleme imkanınız yok yani. Durum böyle yani bayağı bir sezon var bu sefer. Bakın abi D sınıfı master'lar var. Bak D sınıfının master sezonu var. C sınıfı elit sezonu var. Ne bileyim burada Supercars'lar falan var. Euro Rebels diyor. American Extreme diyor. Çok çok güçlü sezonlar. İyi arabaların çıkacağı sezonlar var. Daha sonra 4. bölüme geçeceğiz. 4. bölümde ortalık karışacak. Bayağı bir iyi Porsche falan var abi.
Ferrari'ler, Ferrari'ler heyecanlı bir şekilde bekliyorum. 6. bölümde son, 6. bölümden sonra yakında geliyor diyor ama ben herhalde yıllardır aynı görüyorum. 6'dan sonra hiçbir şey gelmedi henüz. Ama ilerleme hızlanacak. Canlı yayınlara daha da hızlı yapacağız. Güzel olacağını düşünüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.